Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber WinCoin'e bakacağız. WinCoin düşer mi, yükselir mi, destek ve direnç noktaları nerelerdir? Bunlara hep beraber bakacağız arkadaşlar. Eğer elinizde WinCoin tutuyorsanız veya WinCoin almayı düşünüyorsanız bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm. Atlamadan dikkatli bir şekilde izlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Bildirimleri açarak da güncel içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Her gün bu tarz güncel içerikler çekiyorum. Yarın da bir sepet videosu yapmayı düşünüyorum. O sepet videosundan da daha önce haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar diyerek WinCoin'e geçmek istiyorum. Öncelikle Win'de biliyorsunuz ki bir düşen trendimiz vardı. Bu trendi kırmıştık. Bu da bizim için olumluydu. Yükseliş trendine girmemiz için 0.00186'yı kırmamız gerekiyordu. Bunu her zaman söylüyordum. Videolarımda da söylemiştim. Bunun sebebi de burada bir çanak formasyonumuz vardı ve bunun dibi kadar aslında 186'ya, yani 0.186'ya kadar, 0.00186'ya kadar bir gitmemiz gerekiyordu ve oraya da iğne attık aslında burada gördüğünüz gibi. Bu sebepten dolayı 0.00186'yı biz aslında direnç olarak belirlemiştik kendimize. Bu direnci de zaten burada teyit ettik. Yani bunun bir direnç olduğunu teyit ettik burada. Umarım ki bu direncimizi bir an önce kırar ve yukarı yönlü bir hareket görürüz arkadaşlar. Bu direncimizi kıramazsak eğer şu anki tutunduğumuz destek noktamız olan 0.00162 altına düşmememiz gerekiyor. Yani bu destekte tutunmamız gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Yani bu destek ve bu direnç noktaları şu an için bizim için önemli. Umarım ki burayı bir an önce kırar ve üste doğru bir yükseliş görürüz. Tabii ki bu dirençten sonra bir direncimiz daha olacak. Yani 0.00186'dan sonra 0.00213 seviyeleri, yani bu noktalar bir direncimiz olacak. Aynı burada olduğu gibi, burada olduğu gibi burada da tekrardan olacak arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani 186'nın üstüne atarsak ilk iğne atacağımız noktalar yine bu noktalardır. 0.00213 seviyeleridir. Orada da bir akümüle alanı görüp daha sonrasında bir daha yukarı atabiliriz. 0.00213'ten sonra hızlı bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Daha önce olduğu gibi. Çünkü burada bir boşluk yarattı. Bu boşluğu hızlı bir şekilde tamamlaması gerekiyor. En yukarıki seviyemizde aslında şöyle tam düz hesap yaparsak daha akılda kalıcı olur. 0.0030 seviyeleridir. Yani bu seviyelere tekrardan gelme ihtimalimiz yüksek. Çünkü daha önce bu noktaları denemiştik ve 800 milyon market cap'e ulaşmıştık Win'de. Yani şu anda aslında dikkat etmemiz nokta bu destek noktamızdır. Bu destek noktamızı bırakmamamız gerekiyor. Salmamamız gerekiyor aşağı. Eğer aşağı salarsak da 0.00130 seviyelerine kadar düşme ihtimali var. Daha sonrasındaki noktalar ise 0.3096 seviyeleridir. Çok fazla 0.0 yedim, kusura bakmayın, fakat detaylı bir şekilde anlatmam gerekiyor. Çünkü yanlış anlaşılabiliyor. Bu sebepten dolayı destek ve direnç noktalarını sesli olarak söylemek istedim. Zaten MACD değerimizde görüyorsunuz bir alışlar geldi. Satışa dönmez inşallah bu alışı şu şekilde bir görürüz. Umarım ki bu alışlar satışa dönmez ve yukarı yönlü bir hareket görürüz alışlarda da ve Win'de de güzel bir hareket görürüz. Aslında Win'e şöyle market cap'i açarak da bir teyit yapmak istiyorum kendimce.
Biliyorsunuz ki Win'i aslında şu noktalardan konuşmuştuk. Yani şu seviyelerden aslında kanalımızda videolar vardı ve güzel de yükselişler yakaladık. Umarım ki buradan alan arkadaşlar benim videomdan görüp de kar edenler karlarını almışlardır. Yani ben şu noktalarda ve bu noktalarda karların çıkılması gerektiğini düşünüyordum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım. Umarım ki bu karlarınızı elde etmişsinizdir. Bundan sonraki düşüşlerden de etkilenmemişsinizdir. Tabii ki tam olarak çıkış yapılması çok doğru olmaz. Hiç değilse iki katında yarısını sat mantığıyla ilerlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bu noktadan da alan insanların bu şekilde ilerlemesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü Win'de bir potansiyel var. Win'in yükselme potansiyeli yüksek. 513 milyon seviyelerinde bir market cap var. Bu market cap'in de aşılması çok zor değil. Bu sebepten dolayı da eski seviyelerine gelme ihtimali var. 0.0030 seviyelerinde zaten işaretlemiştik. Bir ATH seviyemiz var. %44 altındayız aslında bu seviyenin. Bu da bizim için olumlu bir hareket. Umarım ki o seviyeleri tekrardan görürüz. Görme ihtimalimiz de çok yüksektir. Biliyorsunuz ki coinlerin Twitter hesapları, sosyal medya hesapları benim için çok önemli. Ben buna önem veriyorum. Güncel olarak kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı, nasıl paylaşımlar yapıyorlar veya haber veriyorlar mı gibi sorulara bakıyorum. Bunu sizin için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı yani elinizde bulunan coinlerin Twitter hesaplarını, yani sosyal medya hesaplarını kısacası Telegram grubu da olabilir bu. Bakmanız gerekiyor, bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü her şeyden önce orada daha önce haberdar olabiliyorsunuz her şeye. Yani daha anlık bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Daha anlık bir şekilde haberlere ulaşabiliyorsunuz. Bu da çok avantaj biliyorsunuz ki. Şöyle baktığımız zaman genel olarak bilgilendirmeler yapılıyor. 5 saat önce bir paylaşım yapılmış. 19 saat önce sanırım. Şuradan tekrar bir teyit yapalım. Evet, 19 saat önce paylaşım yapılmış. Şöyle RT yapılmış. Yani yanlış olmasın. Ben bunu gördüm. Dikkatimi çekti. Burada şöyle bir yazı var. Birkaç hafta içinde Win 0.01 dolara ulaşacak diyor. Şöyle incelediğimiz zaman bu kimdir diye mavi tikli bir arkadaş. Yani kendi coin'i de var. Token'ı daha doğrusu. Açıkçası çok büyük bir araştırma yapmadım. Sadece şöyle bir Twitter'ına baktım. Analizler yapıyor kendince. BNB 1000 dolar falan yazmış yani. Yani detaylı bir şekilde araştırılabilir kim olduğu. Fakat takipçi olarak ve profil olarak baktığımız zaman saygı duyulan biri gibi duruyor. Tabii ki bu bizi yanıltıyor olabilir ama yine bir araştırmamız gerekiyor. Sadece ben bunun teyidini yapmak istedim. Yani burada böyle bir yazı var. Birkaç hafta içinde demiş fakat ben bunu hani Nisan ayı için olarak düşünüyorum. Wincoin 0.01 dolar olur mu? Kendimce bir sordum. Burada da böyle bir RT gördüğüm için açıkçası dikkatimi çekti. Bir sordum. Şöyle bakalım arkadaşlar, olur mu olmaz mı kendimizce bir düşünelim. Şöyle bir hafta içinde baktığımız zaman şöyle şuradan 31 Mart'tan 31 Mart gördüğünüz gibi şu seviyeye yani 5 günde 4x 5x'e yakın yükseliş yakalamış Win. Ve bunu yaptı. 80 milyonlarda biliyorsunuz ki zaten kanalımızda da verdik. 80 milyondaydı coin burada. Buradan 800 milyona kadar ulaştı. Bu da 10x demek aslında. Yani şu seviyelerden verdiğimizi düşünürsek bu seviyeden buraya 10x yaptı. Hani en kötü ihtimal ben 5 gün içinde yani bir hafta içinde hesapladım.
Bir hafta olarak baktım ve 5x yakalamışız. Yani güzel bir hareket bu baktığımız zaman. Böyle bakıldığı zaman aslında yapar mı yapar. Yapmaz diye bir şey yok. Çünkü market cap hala düşük. Market cap'imiz biliyorsunuz ki 500 milyonlarda. Yani genel olarak herkesin kafasında canlanması için bunu cetvelle aslında göstermek istiyorum. 0.01 seviyesine geldiğimiz zaman kaç x yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle biraz yukarıdan alacağım. 0.0173'ten alacağım. Yukarı yönlü bir 0.01'e 5x'e yakın yapıyoruz arkadaşlar. Yani 5x ihtimali var mı diye düşündüğümüz zaman şöyle hesap yaptığımız zaman 500 milyonun 2,5 milyar olması lazım. Yani 2,5 milyar olduğunda hangi seviyelere geliyoruz? Şöyle ona da bakalım. 2,5 milyar demek Enjin'in, yani ENJ coin'in, Z coin'in seviyelerine geliyoruz. Bu olabilir mi? Neden olmasın? Olma ihtimali yüksek. Sonuçta daha önce bunu yaptı. Tabii o zamanki market cap'le şu ankini karşılaştıramayız. Fakat yine yapma ihtimali var mı? Vardır. Yok değildir. Ama bunun ihtimali tabii ki biraz düşük ama Win'de yakım durumları falan oluyor. Yani bu yakım durumları eğer yüksek sayılarda olursa coin'i bir anda pumplatabilirler, aynı burada yaptıkları gibi. Yani görme ihtimali biz yüksek. Denenir mi? Yani buralardan sizin risk planınıza ve yatırım planınıza kalmış bir şey. Denemek isterseniz bu noktalardan o noktalara gitme ihtimalini göz önünde bulundurabilirsiniz. Fakat tekrardan söylüyorum, bu bir risktir. Riski kendiniz göze almanız gerekiyor. Ve alım satımlarda çok yüklü girmemenizi tavsiye ederim. Yani tek bir coin'e odaklanmayalım. Farklı coin'lere de deneyelim. Zaten sepette yapacağım yarın. Bildirimleri açarak da bu sepetten daha önce haberdar olabilirsiniz. Sadece yani kendimiz de bir analiz ederek bunu acaba olur mu deyip çok atmak istiyorsak bir miktar para bırakabiliriz Win'de. Ben bıraktım. Yani olur mu olur, olmaz diye bir şey yok. Ama ben tabii ki tüm sermayemde 5x yapacak diye Win'e girmedim. Girmem de. Benim yatırım planım bu şekilde. Siz nasıl düşünürseniz o şekilde yönlenebilirsiniz. Aslında buradaki yaptığımız analizlerin hepsi çöp olabilir böyle bir şey olursa söylendiği gibi. Yani burada yaptığımız analizlerin hiçbirini dinlemeden direkt yukarı doğru uçurabilirler. Daha önce yaptıkları coinler oldu. Bunda da yaparlar. Yapmaz diye bir şey yok. Ama bu bir risktir. Bunu kendiniz göze almanız gerekiyor. Çünkü daha öncesinde tekrardan hatırlatıyorum, 80 milyonlardan 800 milyonlara çıktık. Yani 10x'lik bir yükseliş gördük. Tekrardan bu hacmi toplar mı toplamaz mı? Bunu kendimiz analiz edip kendi içinizde bunu düşünmeniz gerekiyor. Ben kesinlikle sizi yönlendirmek istemiyorum. Denemek isteyen arkadaşlar kendi rızalarıyla deneyebilirler. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Umarım ki Win'de düşündüğümüz konumlara gelir ve güzel karlar elde ederiz. Daha önce ettiğimiz gibi. Kanalı zaten takip ederseniz güncel içerikler çekiyorum. Win'i de bakın aslında şöyle göstereyim. Yani burada bir hafta önce analizini yapmıştık. Bunu gerçekten yükselir mi derken burada gidip izleyebilirsiniz. Yükselme potansiyelinin olduğunu söylemiştim. Umarım ki tekrardan güzel karlar elde ederiz arkadaşlar diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın bir sepet videosu geliyor. Bunu tekrardan hatırlatayım. Sepet videosundan daha önce haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Telegram linki de açıklama kısmında bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın.